Türkçe kökenli gelsin bakalım. Düzenli, planlı ve yöntemli biçimde verilen eğitim türü. Nokta nokta eğitim.
Örgün.
Örgün eğitim. Altı harfli de, altı harflilerdeyiz. İtalyanca kökenli bir sözcük geliyor. Denizcilikten geliyor. Buyursunlar. Gemilerde bulunan odalara verilen isim.
Kamara.
Kamara doğru cevap. Yine altı harfli Arapça kökenli gelsin bakalım sorusu. Eski zamanlarda okul yerine kullanılan kelime.
Mektep.
Mektep doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Yine Türkçe kökenli buyursunlar sorusunu görelim. Ayakla çiğnendiğinde ya da duvara sürtüldüğünde patlayan eğlence fişeği.
Çatapat.
Çatapat doğru cevap. Oynar mıydınız?
Bayramlarda genelde var.
<laughs> Aynen ben, ben de çok oynardım küçükken. <laughs> Yapıyorduk biz de yaramazlık sevgili izleyenler. Sonra yasaklandı galiba.
Var hala yine sanki.
Yasaklanmamış sevgili izleyenler. Cihan Bey de var. Aray- <laughs> Ararsanız bulursunuz. Cihan Bey üç bin beş yüz puanımız var. üç dakika sekiz saniyede süremiz var. sekiz harf daha alabilirsiniz. Ee, yolunda gibi işler böyle devam eder umarım.
Devam edelim.
Hanımlar beyler yedi harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Fransızca kökenli bir sıfat bu. Buyursunlar. Tepeden inmeci anlamına gelen Fransızca kökenli sıfat. Ee, harf alabiliriz.
Harf alayım.
J.
Jacoben.
Buyurun.
Jacoben.
Jacoben doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Pekiştirilmiş bir sözcük kendisi, buyursunlar. Hemen ardından anlamına, anlamında kullanılan zarf.
Peşi sıra.
Buyursunlar.
Peşi sıra.
Peşi sıra doğru cevap. Yine sekiz harfli Fransızca kökenli bir sıfat. Aa, hadi buyurun. İleriyi düşünerek planlar yapan ve yeniliklere açık olan kimse.
Harf alayım.
Buyursunlar.
Bir harf daha alayım.
Tabii.
Bir harf daha alayım.
Tabii. Çok nokta nokta biridir derler mesela. Böyle bir hep, çok girişimci, hayal gücü yüksek insanlar için.
Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha harf aldık.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Ve vizyoner doğru cevap.
Vizyoner.
Ee, iki harf kaldı, alınacak.
Tamam.
Al, hallederiz. Efendim dokuz harflerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Ee, sonu böyle iki harfli mastar gibi. Buyursunlar. Bir eylemi pervasızca, çekinmeden ve sakınmadan yapmak anlamında kullanılan zarf. Biraz böyle gündelik konuşma gibi. Argo yani aslında. Bir eylemi pervasızca, çekinmeden ve sakınmadan yapmak. İşe nokta nokta girişmek diye kullanırız.
Bodoslama.
Bodoslama doğru cevap.